Ukrayna'nın karşı taarruzunda neler yaşandı? Ukrayna istediğini elde edebildi mi? Öncelikle sorunuza teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ukrayna için güncel olan bir konuyla başladık. Elimizden gelen bütün çabayla düşmanı ülkemizden kovmak için mücadele verdik ve mücadelemiz sonucunda bazı hedeflere ulaşırken bazılarına ulaşamadık. Neredeyse geçtiğimiz bir yılda Ukrayna sahada stratejik üstünlüğe sahipti ve cephe kurallarını dikte eden taraftı. Bu saldırılar sonucu en somut başarılardan birisi Rus Karadeniz filosunun zayıflatılması ve silahsızlandırılmasıydı. Aynı zamanda devletimizin savunmasına yeni teknolojiler entegre ettik. Yapay zeka entegrasyonuyla insansız hava araçlarının kullanılmasıyla sayıcı üstün olan düşmana karşı yeni metotlar geliştirdik. Ancak şunun da altını çizmek isterim ki Rusya hala güçlü bir düşman ve onu küçümsemek doğru olmayacaktır. Ama aynı zamanda biz Ukrayna devleti olarak sayıcı üstün düşmana karşı savunma yapabildiğimizi tüm dünyaya sergilemiş olduk. Ancak elbette dürüst olmak gerekirse hedeflere ulaşmak, üstünlük sağlamak ve düşmanı ülkemizden kovabilmek için uluslararası partnerlerimizden sağlanan silah sevkiyatının fazlasına ihtiyacımız var. Ukrayna'nın batıdan elde ettiği destek sizce yeterli mi? Öncelikle şunun altını çizmeliyiz ki Ukrayna olarak silah satın alabildiğimiz bütün partnerlerimize şükran duyuyoruz. Diğer taraftan da savaşta hiçbir zaman yeterince kaynağınız olmaz. Kaynak sürekli harcanan bir şey ve Ukrayna da sürekli buna ihtiyaç duyuyor. Sizlerle bizler cepheden uzakta medya kaynaklarından elde ediyoruz bilgileri. Cephede olan durum ile medyada aktarılan durum çok farklı olabilir. Özellikle batı medyası ile cephe arasındaki büyük farklılıkları gözlemleyebilirsiniz. Elbette eğer söz verilen miktarda ve zamanda sevk edilseydi bu silahlar çok farklı bir noktada olabilirdik. Ama biz elimizdekilere de şükretmeyi biliyoruz. Ancak batıdan gelen sevkiyatlarla ilgili söylemem gereken şey şu ki biz bu silahları kullanmaya başladıktan sonra Sovyet tip silahlardan daha efektif olduğunu fark ettik. Ukrayna ordusu şu anda birçok tip silah kullanımı öğrenerek dünyanın en güçlü ordularından birine dönüştü. Savunmadan bahsedeceksek Türkiye-Ukrayna arasındaki savunma sanayi işbirliğinin cepheyi yansıdığını söyleyebiliriz. Türkiye-Ukrayna işbirliği sınavdan başarıyla geçti. Ukrayna ordusunun Kırım'a yönelik faaliyetleri yoğunlaşırken Kırım'ı kurtarmanın planı ne olacak? İşgalden kurtarıldıktan sonra neler yapılacak? Hepinizin de bildiği üzere Rusya'nın ülkemize karşı saldırganlığı Kırım'da başladı ve biz Kırım'da bitmesi gerektiğine inanıyoruz. Rusya'nın hala güçlü bir düşman olduğunu göz önünde bulundurarak aşamalı olarak onları silahsızlandırmayı planlıyoruz. Şu konuda eminiz ki Rusya'nın özellikle Karadeniz filosunun silahsızlandırılması Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin yararına. Aynı zamanda Kırım'ın işgalden kurtarılmasının kilit anahtarlarından biri olan Rus Karadeniz filosunun silahsızlandırılması durum. Elbette askeri siyasi yönetimimiz Kırım'ı nasıl kurtaracağımıza dair detaylı bir plana sahip. Elbette bu devlet sırrı teşkil etmekte paylaşamam. Ama birkaç ipucu verirsem çıkarma gemisinin vurulması ya da Rus kurmaylarının birinin vurulması fiziksel olarak Ukrayna'nın Kırım'ı kurtarma planını aşamalı olarak gerçekleştirdiğini gösterir. Gelecekten bahsedecek olursak Ukrayna'nın politikalarını belirleyecek en önemli prensip Yarımada'da demokrasi ve ifade özgürlüğünü sağlamak Yerel halk olan Kırım Tatarlarının garantörü olmak. Çünkü hepimiz biliyoruz Kırım Tatarları zor şartlar altında yaşıyorlar. Siyasi tutsaklardan söz edebiliriz. Kırım Tatar halkına uygulanan ciddi bir baskı var. Kırım'ın işgalden kurtarılmasından sonraki aşamada yine güçlendirilmesi ve yapılandırılması aşamasında Türkiye'de bulunan büyük Kırım Tatar diasporasının büyük katkıları olacağını düşünüyorum. Yevrom aydan olaylarının yaşandığı aylardayız. Neler düşünüyorsunuz o günler hakkında? Elbette Yevromaydan tarihte Ukraynalıların hem kendi içinde hem de Avrupalılarla büyük bir dayanışma sergilediği sayfalardan biri olmuştur. Aynı zamanda halkın birleştiği, ulusal bilincin yükseldiği bir döneme tekabül ediyor. Yevromaydan sayesinde Ukrayna'nın dostlarının ve düşmanlarının kim olduğu ortaya çıktı. Aynı zamanda Yevromaydan sürecinde yaşanan olaylar Ukrayna halkının dayanışma kapasitesini geliştirdi ve düşman kapıya işgal için dayandığında Ukraynalılar birlik olup karşılık verebildi. Her halkın kendi devlet yapısını oluşturduğu ve ulusal kimliğini geliştirdiği tarihi süreçler vardır. Bu nedenle bizim için Yevromaydan olayı ve şu an devam eden savaş Ukrayna ulusal bilincinin arttığı ve devlet bilincinin yükseldiği bir dönemi teşkil ediyor. Hem sayıcı üstün düşmana karşı verilen mücadele hem de halkın yokluk ve imkansızlıklar içinde sergilediği kahramanlıklar bugün Ukraynalıların verdiği mücadelenin büyük ölçüde Türkiye kurulurken Türk halkının verdiği mücadeleden ilham aldığını gösteriyor. Türkiye'deki Rus propagandası Gazze'de yaşananları Ukrayna'nın aleyhine nasıl kullanıyor? Ukrayna'nın bu konudaki tutumu tam olarak nedir? Aslında Ukrayna tavrını birçok kez net bir şekilde ifade etti. Ukrayna iki devletli çözümü desteklemekte ve sivil katliamını durdurmayı istiyor. Ukrayna ve Ukrayna-Türkiye ilişkilerine gölge düşürmek için Rus propagandası her şeyi çevirmeye meyilli. Bizim için önemli olan sıkı işbirliğini sürdürmek ve ikili ilişkilerimizi devam ettirmek. Gazze'ye gelecek olursak, Gazze'de birçok Ukrayna vatandaşı bulunuyordu. Sürekli bombardıman yüzünden Ukrayna 320'nin üzerinde vatandaşını tahliye etti. Aynı zamanda Gazze'deki olayların körüklenmesiyle beraber uluslararası gündemde Ukrayna konusunun zayıfladığını görüyoruz ki bu da istediğimiz bir şey değil. Ukrayna'daki savaş da unutulmamalı. Çünkü dünyanın neresinde hangi çatışma çıkarsa çıksın bu Rusya'yı durdurmuyor. Ukrayna halkının verdiği mücadeleyi de durdurmuyor. Bizim tek amacımız zaferi ulaşmak. Ancak Gazze ve Ukrayna'yı kıyaslayacak olursak hem Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik topyekün işgal girişiminin hem de Gazze'de yaşananların uluslararası güvenlik sisteminin çöktüğünü gösterdiğini söyleyebilirim. Uluslararası güvenlik örgütlerinin ne savaşları durdurabildiğini ne de savaş sırasında sivillerin güvenliğini sağlayamadığını gösteriyor. Bu da değişimi işaret ediyor. Bu noktada Ukrayna olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın defalarca ifade ettiği dünya beşten büyüktür mesajını destekliyoruz. Çünkü uluslararası sistem şu an olduğundan daha adil bir yapıya dönüşebilir. Benzer bir girişim Ukrayna'da da ifade edildi. Cumhurbaşkanı Zelenski'nin barış formu. Orada öncelik Ukrayna'da barış sürecine odaklanmak olsa da aynı zamanda bir maddesinde uluslararası güvenlik sisteminin revizyonu konusunda reform önerisi var. Karadeniz'in güvenliğini sağlamak amacıyla ne gibi şeyler yapılacak? Bu konuda Ukrayna'nın politikasında neler var? Şu an öyle bir süreçten geçiyoruz ki en sağlam yardımın komşudan geleceğini düşünüyoruz. 2 ya da 3 sene önce Ukrayna devleti olarak Karadeniz'de güvenlik mekanizmasının oluşturulması fikrini öne sürmüştük. Türkiye'de İlk etapta üç taraflı olarak başlatılmasını önerdiği mayın temizleme fikrini desteklemiştik. İleride oluşacak güvenlik mekanizmasının ilk adımı bu olarak görülebilir. Aynı zamanda günümüzde belki de en caydırıcı güvenlik sistemlerinden biri olan NATO'yu da konuşmak isterim. Çünkü Ukrayna NATO üyesi olmak için çabasını sürdürüyor. Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği Türkiye'nin çıkarlarına da uyum sağlıyor. Diğer açıdan yine NATO çerçevesinde bölgesel güvenlik öncelik hususlarından biri. Bu bölgesel anlayış çerçevesinde ittifak üyeleriyle ittifak üyesi olmayanlar arasında partnerlik ve işbirliği oluşturulabilir. Aynı zamanda bu örgüt kapsamında ikili üçlü, farklı formatlarda işbirliği de mümkün kılınacak. Özellikle Karadeniz'in batı kısmında navigasyon için kullanılabilecek sizin bahsettiğiniz ülkeler arasında teşkilatlanma söz konusu olabilir. Aslında tam da şu anda Ukrayna bir girişim başlattı. Rusya'nın çekilmesiyle birlikte tahıl koridoru işlevini yitirmişti. Ukrayna alternatif olarak kendi insani koridorunu açtı. Ukrayna limanlarından komşu ülkelerin sularından geçerek 320'nin üzerinde gemi çıkarılabildi. Bu durum Karadeniz'in batısında yer alan ülkelerin işbirliğinin güzel sonuçlara yol açtığının kanıtı oldu. Bu tarz işbirliğini Lublin üçgeninden örnek verebiliriz. Polonya, Ukrayna ve Litvanya arasında yapılabilmişti. Türkiye böyle bir işbirliğine sahip. Türkiye, Gürcistan, Azerbaycan işbirliği buna örnek verilebilir. Aynı zamanda çok taraflı değil, ikili taraflı işbirlikleri de yapılabilir. 2019 yılında başladığından Quadriga formatı da iki ülkenin savunma ve dışişleri bakanlarını bir araya getiriyor. Bu ilginç bir işbirliği çünkü hem siyasi hem de askeri kanadı bir araya getiriyor. Böyle bu formatların uygulanması oldukça efektif ve hızlı bir süreç. Ukrayna Savunma Bakanı Umerov Türkiye'yi Karadeniz'de güvenliği güçlendirmek için denizcilik koalisyonuna katılmaya davet etti. Bu konuda Türkiye bir dönüş yaptı mı? Bu konu şu anda inanılmaz güncel ve gerekli ve çalışmalar sürüyor Türkiye çok büyük bir deniz gücüne sahip kuvvetli bir ülke Türkiye'de özellikle gemi üretimi fabrikaları çok güçlü bizim için de denizde güvenliğimiz için bu tarz işbirliklerini geliştirmek çok önemli halihazırda bu alanda Ukrayna ve Türkiye arasında somut projeler gerçekleştiriliyor Ukrayna için Türkiye'de birkaç korvet inşa ediliyor bu projelere deniz güvenliğimizi arttıracak işbirliğinin somut meyveleri diyebiliriz. Aynı zamanda Ukrayna savaşla beraber deniz dronlarının kullanımına yönelik verimli metot geliştirdi ve güzel bir muharebe deneyimine sahip oldu. Ukrayna çok büyük deniz gücüne özellikle gemilere sahip olmamasına rağmen Rus deniz filosuna karşı sınırlı kaynaklarla büyük başarılar elde etti. Aslında bu Rus deniz filosuna karşı en iyi mücadele edebilecek ülkelerden biri haline geldi. Aynı zamanda Ukrayna'nın denizde Rus filosuna karşı elde ettiği başarıların birçoğunda Türkiye bayraktarlarının büyük bir payı olduğunu hatırlatmak isterim. Özellikle Yılan Adası'nın işgalden kurtarılması, Rus Karadeniz filosunun en gözdelerinden olan e, Moskova çıkarma gemisinin batırılması gibi operasyonlarda bayraktarlar kullanılmıştı. Bütün bunlar farklı silah sistemlerinin cephede çeşitli ve yaratıcı şekillerde kullanılmasına neden oldu. Aslında bu Ukrayna'nın önemli muharebe gücü, Ukrayna ile oluşturulacak deniz koalisyonunun sadece Ukrayna'ya değil diğer ülkelerinde çıkarlarına hizmet edeceğini gösteriyor. Hem Türkiye hem de bölgenin diğer ülkeleri aramızda görmekten büyük bir memnuniyet duyacağız. Stratejik açıdan Rusya'nın bölge için ne kadar büyük bir sorun teşkil ettiğinin herkesin farkında olduğunu düşünüyoruz. Rusya'nın Kırım'ı işgalinden sonra, Jeopolitik, politik durumun ne kadar kötüleştiği ve aslında bölgedeki ticaret ve ekonomik ilişkilerin nedenli baltalandığının da herkes farkında. Bir kez daha ifade etmek isterim ki Kırım'ın işgalden kurtarılması ve Ukrayna'nın buradaki varlığı hem ekonomik hem güvenlik anlamında Türkiye'nin kuzey kanadına çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Aynı zamanda Ukrayna'nın kendi deniz kuvvetlerini geliştirme ihtiyacı da diğer taraftan Türk iş dünyası için fırsatlar yaratıyor aslında. Çünkü adeta yeniden oluşturulacak olan deniz kuvvetleri için birçok silah, ekipman desteği gerekecek ve buralarda Türkiye'ye sıkı bir işbirliği öngörüyorum. 2024 yılında hedefleriniz nedir? Elbette Ukrayna'nın 2024 hedeflerinin başında düşmanları topraklarımızdan kovmak, bağımsızlık ve egemenliğimizi savunmak olacak. İktidarın Rusya'ya herhangi bir taviz verilmemesi, düşmanın topraklardan püskürtülmesine yönelik net tavrı var. Ukrayna halkı tarafından da büyük bir destek görmektedir. Aynı zamanda savaş devam ederken savaş bittikten sonraki yeniden yapılanma süreci üzerine de çalışmalar yürütmemiz gerekiyor. Ve bununla ilgili net bir anlayışımız elbette var. Birçok planımız da var. En önemli plan Türkiye'nin de dahil olacağı senaryoların görüyoruz. Bu amaç doğrultusunda farklı seviyelerde ziyaretler ve görüşmeler öngörülüyor. Bunlardan biri de şu an konuşulan Ukrayna'nın yeniden yapılanmasına yönelik Ankara'da bir forumun düzenlenmesi. Yakın gelecekte onaylanmasını beklediğimiz ülkelerin arasında serbest ticaret anlaşması çerçevesinde Ukrayna ve Türkiye iş dünyalarının geniş katılımıyla bir iş forumu düzenlemeyi hedefliyoruz. Daha önce de ifade etmiştim. Bu savaşta bizim gözlemlediğimiz Türk iş dünyasının en iş dünyaları arasında olduğunun altını çizmek istiyorum. Savaşa rağmen iş yapmaya devam ettiler. Geride bırakıyor olduğumuz sene itibariyle ticari hacim %35 civarında arttı. Bu da Türk iş dünyasının cesareti sayesinde oldu. Aslında bu başarılı ticari ilişkiler diğer ülkelere veya Türkiye içinde farklı iş çevrelerine de bir örnek teşkil edebilir. Çünkü savaşa rağmen Ukraynalılar yaşamaya ve tüketmeye ve üretmeye devam ediyor. Hem Türkiye ürünlerinin Ukrayna'da varlığı hem de Ukrayna ürünlerinin Türkiye'ye getirilmesi iki ülke açısından da önem taşıyor. Türkiye'de özellikle Ukrayna'nın tahılı, ayçiçek yağı, demiri, metali gibi ürünler büyük bir talep görüyor ve fiyat açısından da oldukça yararlı. Diğer taraftan da özellikle ekonomik potansiyelinin yeniden güçlendirilmesi, Çin-Ukrayna'da Türkiye ile özellikle ortak organize sanayi bölgelerinin oluşturulması ve geliştirilmesi, aynı zamanda Türkiye'deki üretim tesislerinin model alınması gibi farklı alanlardaki işbirliği Ukrayna için büyük bir önem taşıyor. İlişkilerdeki bir diğer önemli konulardan biri 2024'te savunma sanayi işbirliği olacak. Bu alanda Türk partnerlerimiz ile sıkı çalışmalarından dolayı büyük minnettarlık duyuyoruz. Türkiye savunma sanayisinde önemli rol oynayan Ukrayna üretimi ürünlerinin Türkiye'ye sevkiyatı da devam ediyor. Ukrayna'daki üretimi de devam ediyor. Türkiye tarafından Eylül ayı sonunda düzenlenen savunma sanayi işbirlikleri formunda da Ukrayna şirketlerine ve ürünlerine büyük bir ilgi gösterilmişti. Kızıl Elma'nın test uçuşları başarılarını büyük bir şehvetle takip ediyoruz. Biliyorsunuz orada da Ukrayna motoru kullanılıyor. Yine Ukrayna motoru kullanılan Atak 2 helikopterlerinin başarılarını da büyük bir heyecanla takip ediyoruz. Belki de gelecekteki yine bu farklı alanlardaki farklı işbirliklerini görebiliriz. Aynı zamanda sadece kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak için değil, üçüncü ülkelere satış amaçlı da ortak üretim yapabiliriz diye düşünüyorum. İki ülkeye de maksimum yarar getirecek çok fazla fırsat var ve bunları gerçekleştirmek için büyük çaba sarf ediyoruz. Dördüncü olarak da uluslararası pazarlara Ukrayna tahılının sevkiyatı olacak. Uluslararası daha güvenliği açısından Türkiye ve Ukrayna büyük sorumluluk aldılar. 2023'ün ilk yarısında başarılı şekilde tahıl girişimi gerçekleştirildi. Elbette Rusya'nın çekilmesinden sonra koridor durduruldu ve Ukrayna yine kendi inisiyatif alarak Ukrayna insani koridorunu başlattı. Buradan hem tahıl hem diğer ürünler dünya pazarına gönderildi. Aynı zamanda Ukrayna'nın önemli insani girişimlerinden biri olan Ukrayna'dan tahıl girişimine bu kapsamda en çok ihtiyaç duyan ülkelere Ukrayna tahılının bağışlanması öngörülüyor. Türkiye'de de büyük destek sağlandı. Geçtiğimiz haftanın başında Samsun'daydık ve Samsun'da Ukrayna tahılının gemiye yüklenme aşamalarını değerlendirdik. Bu gemi Nijerya'da ihtiyaç sahiplerine gönderilecek. Bu yine ilişkilerde kaynak ve ürünlerimiz ile beraber dünyaya en çok ihtiyaç duyanlara yardım etme girişimimizin somut meyvesi oldu. Elbette 2024 için planlarımız arasında 5. maddede siyasi işbirliklerini pekiştirmek birçok önemli ziyarete hedefliyoruz. Elbette güvenlik sebepleriyle şu an bunları açıklayamayacağız. Ama büyük sonuçlar doğuracağını inanıyoruz ve yakın zamanda hepimiz bunu gözlemliyor olacağız. Aynı zamanda tabii ki 6. madde olarak Ukrayna'daki sosyoekonomik yapının güçlendirilmesi yer alıyor. Bu kapsamda yetimler, çocuklar, kadınlar ve diğer farklı hassas grupların ihtiyaçlarının karşılanması için sıkı çalışmalar yürütüyoruz. Bu alandaki başarılı uluslararası işbirliklerinin birini de Ukrayna ve Türkiye First Aid'lerinin Türkiye'de bulunan yetim çocuklara yönelik sürdürdüğü proje teşkil ediyor. Burada hazır fırsat bulmuşken bütün bu sene boyunca hem Türkiye'de bulunan çocuklara yönelik hem de Ukrayna'daki çocuklara yönelik farklı şekillerde destek sağlayan Türk partnerlerimize bir kez daha minnettarlığımızı ifade ediyoruz. Çünkü bu yardımlar hem bu çocuklar için hem de ikili ülkelerdeki karşılıklı anlayış açısından yapı taşlarından birini oluşturdu.